Arkadaşlar Gıyanda şimdi sizinle bir yere gidiyoruz ama başka...
Biz de bilmiyoruz nereye gideceğimizi, değil mi?
Evet
Gidince göreceğiz bakalım nereye.
ama dışarıdayız zaten de.
Evet.
Annem video çektirmek istedi. Ay araba geliyor, çekelim.
Eylül.
Arkadaşlar ben ileride de park buldum bir tane.
Biz yaylaya geldik Eylül'le ve orada bir tane park bulduk. Çok güzel. Hep tahtadan her yeri. Değil mi Eylül?
Evet.
Sevdin mi?
Aha, tırmandım ben.
Hadi oyna bakalım. Geliyorum şimdi o tarafa. Nereden kayacaksın?
Bir
Gel buradan kay. Hani neredesin? Nereye gideceksin?
bak başka bir yere gideceğim.
Nereye?
Salıncak.
Kayboldun Eylül. Hanisin? Eylül kayboldu arkadaşlar. Şu an Eylül'ü arıyoruz. Eylül buradaymış ya.
Salıncağa gidiyordum. Sen de gel.
Hadi geldim. Bu salıncaklar biraz yamulmuş Eylül ama. Kaymak istersen kayabilirsin tabii ki de.
Ama ben salıncaklar.
Ama salıncaklar ıslak ve içi pis. Maalesef bunlara binemeyiz. Ama kayabilirsin. Bence kaydıraktan kayabilirsin.
Ama bu da ıslak.
Gel bak buradaki temiz. Çık merdivenden. Çık şuradaki merdivenden Eylül.
Ama bu da ıslak.
O da ıslak ama şurası kuru.
Evet ama burası.
Bak bu taraf kuru. Sen şimdi şuradan merdivenden çık bakalım. Hadi gel. Gel beraber çıkalım. Oradan mı? Hadi çık oradan bakayım.
Sen de gel.
Çık. Geliyorum. Sen buradan kayacaksın. Ben seni bakayım.
Ben buradan tırmanıyorum.
Hanisin?
Şu.
Yine kayboldun Eylül. Tamam hadi çık.
Şuradan çıkıyorum.
Tamam hadi çık bakalım. Çık çık çık. Hani gel bu tarafa gel. Hani orası değil, orası ıslak. Gel. Bu ikinciden kayabilirsin. Kay bakalım.
Ama pis.
Evet pis. Eylül. Tamam tozunu aldım, kayabilirsin şimdi.
Anne.
<laughs> Nasıl? Sıcak değil mi biraz?
Güzeldi.
Hava çok sıcak olduğu için birazcık yanmış orası. Diğer kapalı olandan da kayabilirsin. Bak şu tarafta kapalı olan bir tane kaydırak var.
Evet.
İstersen kayabilirsin. Gel buradan geçelim gel.
Evet.
Bak şuradan çık. Şöyle dolaşıyorsun. Ben de şuradan geçeyim. Geçeyim.
Buradan mı?
Oradan yukarı çıkıyorsun. Evet. Heh, bekle orada beni. Geliyorum hemen. Geldim hemen. Hanimişsin bakayım. Neredesin? Hadi.
Ama orada da pis var.
Ot kızım, o önemli bir şey değil.
Bakayım. Nasıl, çok eğlenceli değil mi?
Evet. Bu rengarenk.
Rengarenk. Hangi renkler var bakalım bunda, say.
Turuncu, sarı, kırmızı, yeşil, pembe.
Evet. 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 Aferin sana. Şimdi ne yapalım?
Şimdi keşke. Ama ya burası değişik mi bir park?
Hadi biraz daha kayalım mı? Evet, burası yaylada bir park. Kızım, yaylada parklar böyle oluyor işte, tahtadan oluyorlar.